Arkadaşlar, bugün sizlerle kermesten aldığım şeyleri gösteriyorum. Bugün sizlere kermesten aldığım şeyleri gösteriyorum. İlk olarak şöyle bir futbolcu düdüğümüz var. Şöyle bir düdük, bakın. Sesi gelmiş midir bilmiyorum. Sonra bunu buraya attık. Şöyle mavi. Sonra sonra burada bir tane şeyimiz var. Sonra burada bir tane böyle su tabancamız var. Mermisi bitik. Su tabancası. Sonra burada bir tane şöyle, şöyle bir helikopter var. Şöyle bir dakika uçuracağım. Şöyle uçuruyor. Bir dakika. Oo, uçtu lan. Böyle bir helikopterimiz var. Bunu koyalım. Sonra başka da var. Başka da bir şeyimiz yok. Görüşürüz arkadaşlar.